Bu hafta çok çok kıymetli bir sanatçımızla beraberiz. Benim için tarihten ve çocukluğumdan itibaren çok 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 severek ve yıllardır büyük hayranlık duyduğum Fuat Güner ustadımızla beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, Allah'a çok şükür iyiyiz.
Yani bu güzel stüdyoda bizi burada ağırladınız. Mekan müthiş.
E, e, şeyimize uysun dedik, mesleğimize.
Evet.
Madem güzel bir e, stüdyomuz var, burada hep beraber e, program yap, çekelim.
Hı hı.
E, aynı zamanda e, sevgili Arıkan arkadaşım da e, bayağı büyük bir emek e, sarf etti burada. Burada şimdi e, genç müzisyenlere de Tonmeister dersleri veriyor bir yandan.
Çok güzel, çok güzel. Yani bunca senedir bu büyük ekibinizle beraber, yani namıdiğer Mazhar-Fuat-Özkan, M F Ö dediğimiz, yani asırlardır diyeceğim çünkü benim gönlümde öyle yatıyor. Yani bu kadar büyük bir aşkla, büyük bir beraberlikle, dostluğunuzla, sevgiyle, bu yüreklerle, gönlünüzde gelen bu nameleri, bu sözleri, bu müzikleri, bu bestecilik yönünüzle bunları aktarıyorsunuz.
Doğru.
Yani öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Yani çünkü gerçekten de bizim Türk sanatlarımız için büyük bir değersiniz.
Rica ederim efendim. Ne demek?
İnanılmaz heyecan duyuyorum çünkü gerçekten çok çok seviyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Nazik, çok naziksiniz. Ee, gerçekten e, Mazhar-Fuat-Özkan olarak bu sene ellinci yılımız. Ee, yani elli yıldır sahnelerdeyiz.
Hı hı.
Bu kadar uzun süre sahnelerde kalan bizden başka herhalde dünyada bizim bildiğimiz bir tek Rolling Stones grubu var.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla elli yıl birbirinden ayrılmadan, e, kopmadan, e, tabii ki tatsızlıklar, efendime söyleyeyim küçük kırgınlıklar falan e, olmuştur.
Hı hı. İnsan.
Ama hep e, M F Ö'yü e, yaşatmaya çalıştık.
Hı hı.
E, çünkü bir şeyi bozmak e, çok kolay.
Evet.
Ben bırakıyorum, oynamıyorum dersiniz, gidersiniz.
Hı hı.
Ama bir değeri korumak, her şeye rağmen korumak hepimiz için bir e, görev oldu bir nevi.
Evet, evet.
E, tabii çok severek yaptık, yapıyorduk işimizi ama.
Hı hı, hı hı.
Yani bestelerimiz kendimizin, sözler kendimizin. Biraz da galiba avantajımız da oydu. Dışarıdan bir şey beklemeden kendi kendimize üretip, kendi kendimize söyleyip çalmamız e, bu kadar.
Hı hı. Yani çok güzel bir uyum içerisinde, e, çünkü bestecilik yönünüz de var, e, söz çalma ve söz söyleme, yani hepsini bir arada e, sahip olduğunuzdan dolayı ve güzel bir dil akışında, beraberlikte o ruhla akışta olduğunuzdan dolayı çok güzel bir avantaj bunu değerlendirmek.
Ama evet, doğru, doğru. Doğru ama e, inanın bunun için bayağı bir e, çalışma yaptık.
Hı hı.
Bayağı emek sarf ettik.
Hı hı.
Başladığımızda İngilizce şarkılar yapıyorduk o zamanlar. bin dokuz yüz altmış altılar, altmış beşler.
Evet.
Mazhar'la zaten altmış altı yılında tanışmıştım. Ee, Kaygısızlar grubunda e, daha e, Mazhar yoktu.
Kaygısızlar grubuyla herhalde ilk e, şeyiniz. Hı hı.
Ta altmış altı senesinde ilk defa e, e, onunla tanışıp bizim gruba davet ettik.
Hı hı.
O da e, hatta Kaygısızlar Barış Manço oldu. Barış Manço Kaygısızlar grubu olduk bir ara.
Evet.
E, yani Barış'la beraber çalıştık. Sonra e, işte Egemen Bostancı zamanında hem Ajda Pekkan'la hem e, Nükhet Duru'yla yapılan e, özel e, müzikaller vardı. O müzikallerde rol almaya başladık.
Hı hı.
Sonra askerlikleri yap, bitti, bitti. Sonunda bin dokuz yüz seksen dört senesinde artık dedik ki bizim bir albüm yapmamız lazım.
Hı hı.
Bu kadar yıldır sahnedeyiz e, ama kimse bizi tanımıyordu.
Evet. Hı.
E, tamam isim olarak Kaygısızlardan belki e, hatırlayan olabilir ama Mazhar Fuat Özkan olarak e, daha da e, bir de biraz daha eski bir tarihe gideyim.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmişte İpucu Beşlisi diye bir grup kurduk biz.
Hımm.
Hatta Ayhan Sicimoğlu da bizde davul çalıyordu.
Üniversite yıllarınız galiba.
Evet.
Evet.
yetmiş, tam, tam yetmişte başladı üniversite.
İnşaat mühendisliği okuduğunuz yıllar.
Doğru. yetmişte yetmiş dört arası.
Evet.
Haklısınız. Hatta e, İpucu Beşlisi'nin e, heyecanlı, çok heyecanlıyım diye bir şarkısı vardı.
<chuckles> Ve Türkiye'nin de ilk klibi olma özelliğini de yaşıyor.
İlk klibi, bravo.
Hı hı.
Hatırlar mısınız?
Tabii ki o kadar fanatik hayranınızız yani.
Bak çok, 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 çok güzel, harika.
<chuckles>
Ee, sonra da e, bin dokuz yüz seksen dörtte artık bizim bir e, albüm yapmamız lazım deyip Ele Güne Karşı albümü yaptık.
Hı hı. Efsane. Hı hı.
İyi ki de yapmışız. E, yirmi beş hafta bir numarada kaldı o zaman listede.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de ilk defa ismimiz öyle duyulmaya başladı. <laughs>
Evet, evet. Tabii ki yıllar içerisinde bu sefer işte Eurovision olsun, o da sizin için bir farklı bir dönem noktası.
Ya seksen dört, seksen beş Eurovision, seksen sekiz bir daha Eurovision.
Evet.
Biz iki kere katılabileceğimizi düşünmemiştik bile.
Hı hı. Hı hı.
İkinci defa katıldı da şaşırmıştık. Aa dedik, ikinci defa da biz gidiyoruz.
Türkiye'yi temsil etmek, Türk bayrağını temsil etmek nasıl bir duygu orada?
Evet. E, valla hakikaten çok güzel bir duygu.
Hı hı.
E, hem sorumluluk hissediyorsunuz tabii ki, ülkenizi temsil ediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Allah'tan e, güzel temsil ettiğimize inanıyorum. E, zaten grupta da e, bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde e, Sufi şarkısıyla yarıştığımız sene Eurovision'un en kültürlü grubu seçildik.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Kesinlikle öylesiniz.
Yani o kadar sevmiştik ki biz o zaman dedik önemli bir şey bu.
<laughs> Evet, evet.
Ve Eurovision gibi bir yerde, bütün ülkelerin katıldığı bir yerde Eurovision'un en kültürlü grubu seçilmek falan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, herkes çift lisan konuşuyordu falan. Herhalde biraz da ondan kaynaklanan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel anılardı ama.
Evet, evet. Yani ben de şimdi Kültür Bakanlığı'na bağlı eğitmenlik ve Kültür Bakanlığı'nın sanatçısı olduğu için yurt dışında tabii ki ülkelere gidip sergiler açıyorum.
Ya
Yani inanılmaz bir e, ilgi ve sevginin haricinde e, öz değerlerimizi tanıtmak ve oradaki işte Türk bayrağımızı dalgalandırmak müthiş bir duygu diye düşünüyorum.
ne, ne mutlu size.
Evet.
Ne güzel şeyler yapıyorsunuz. Ben de takip ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, helal olsun. Ee, hem Türk sanatını tanıtıyorsunuz bütün dünyaya. Ee, bir, bir şey sorayım. Siz ne düşünüyorsunuz peki ülkeyi temsil etme konusunda?
Yani gittiğim her yerde zaten e, önlüğüm Türk bayrağı şeklinde önlüğüm.
Öyle mi ya?
<laughs> Dolayısıyla fanatik bir Türk şeklinde orada özbeöz Türk sanatlarımız tabii ki bunları orada tanıtabilmek ayrı bir zevk, ayrı bir e, aşk oluyor.
<laughs> Harika. Hı. Çok.
Ama orada o sanatı tanıtırken sizin de işte sanatla, o insanlarla bir olmak, oradaki o yüreklerin sanatta birleşmesini hissetmek inanılmaz bir zevk, inanılmaz bir mutluluk.
Çok.
E, o sevgi paylaşımını, aktarımı müthiş oluyor.
Çok.
Dolayısıyla siz de bu sanatların içerisinde yani sözle, bestelerinizle, peki dillerinizi anlamadıkları halde namelerle, o makamla, o yüreklere ulaşmak nasıl bir his uyandırıyor size?
Ya. Ya bakalım. Ne güzel bir şey değil mi esasında sanatın bütün köprüleri kurması, duvarları yıkması.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Ee, karşınızda bir e, hiç daha evvel e, tanışmadığınız bir insanla bir araya geliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ne birbirinizin karakterini biliyorsunuz, ne huyunu biliyorsunuz, ne li, belki lisanını da bilmiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ortak bir lisanda nedir o da? Sanatta.
Evet.
Özellikle müzik çok önemli.
Evet.
Çünkü müzikte e, söz e, anlaşılmasa bile e, müziğin bir e, duygusu, bir ruhu var.
Hı hı.
Bir kere oradan o paylaşım sizi birbirinize çok yaklaştıran bir şey.
Evet. Yani Hı hı.
Ne, ne, ne mutluyum ki e, böyle bir şeylerin içinde bunu, bu e, zevki ve bu e, güzelliği yaşayabilmek e, şansına sahip oldum. E, aslında e, çok seviyorum. Bana yaşama sevinci veren bir şey.
Evet. Yani bunu siz de o kadar yansıtıyorsunuz ki, yani siz başta olmak üzere e, kıymetli diğer üstadlarımızla aynı şekilde. Yani oradaki verdiğiniz duygular, sözlerle, verdiğiniz ritimle, makamla, yani gerçekten de yüreklere öyle bir dokunuyorsunuz ki ve sevgiyle yaptığınız çok belli oluyor.
Çok severek yapıyoruz ama. Sevgi.
Onun için yüreklere girebiliyorsunuz.
Sevgi çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey.
Evet.
Bir de bir şeyi kuru kuruna sevmek yetmiyor.
Hı hı.
Sevdiğinize mutlaka e, emek vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
E, saygı duymanız gerekiyor.
E, ve de paylaşabilmeniz gerekiyor.
Evet.
Bu çok, eğer bunların hepsi olursa harika bir e, atmosfer içinde yaşayabiliyorsunuz o zaman.
Hı hı. Evet, evet. Yani yıllar içerisinde şunu fark ettim sanatlarla uğraşırken, e, ve bir söz haline getirdim. Her şeyin başı aşk, sonra sabır, sonra yetenek gelir.
Çok.
Yeteneğiniz vardır, sabrınız yoksa bırakırsınız.
Çok güzel.
Sabrınız varsa, aşkınız yoksa yine bırakırsınız.
Bravo.
Onun için aşk, illaki aşk diyorum.
Helal olsun. Çok.
Ben bu söz haline getirdim. Sizler için de tabii ki bu böyle. Siz de işte bu aşk olsun, daha önce bir televizyon programı yapmıştım. <laughs> Aşk olsun olarak işte bizim Türk sanatlarımız için. Siz de yine aşka dair aşk olsun en son.
Ya ben de benim albümün e, ikinci albümün adı <laughs> Dinleyene Aşk Olsun diye.
<laughs> Evet. Evet, evet. Onun hakkında bilgi biraz alma, alabilir miyiz yani onun içeriklerini, onun özelliklerini?
E, evet. Aynı şeyi paylaşmışız beraber.
Çok güzel.
Harika.
<laughs> Şimdi <clears throat> T R T için çok güzel bir program yaptınız.
Evet, aramızda müzik var.
Benim, evet, aramızda müzik var. Benim işte yönetmen çok çok sevdiğim kıymetli İpek İyiyer, çok kıymetli dostumuz.
Evet. Hakikaten e, onun çok büyük emeği var.
Ee, dünya tatlısı. Evet, evet.
Yani o olmasaydı bu program zaten e, herhalde olmazdı.
Evet.
E, çünkü bir de buna inanmak da lazım.
Evet.
Ve de e, inanırken de bunu gerçekleştirmek için hem bir e, bilgi birikimi gerekiyor, hem de biraz çalışkanlık gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çok da böyle tembellerin yapacağı bir iş değil.
Kesinlikle değil. Bunca ülke geziyorsunuz.
<laughs>
Ee, ikinci parta geçtiniz. İkinci on üçleri çekiyorsunuz şu anda.
Evet.
Pandemiye rağmen bu kadar ülkelere gezdiniz. İşte Bolivyalardan tutun Avrupa'dan te uzak noktalara, Afrika noktalarına kadar gittiniz.
Sormayın. Sormayın. Faroe Adaları'na gitmeyi hiç tahmin etmezdim. Aklıma gelmezdi.
<laughs> Yani çok kıymetli.
Oraya bile gittik.
Yani şimdi o program gerçekten de Türkiye için bir ilk. Yani yani hem uçsuz bucaksız kimsenin bilmediği yerlere de gidip o sanatçıları ve hem çok çok büyük ülkesinin çok büyük kıymetli sanatçılarını e, orada tanıtıyorsunuz, güzellikleri tanıtıyorsunuz, orada sohbetlerini yapıyorsunuz.
Doğru. Doğru. Çok.
Ama programın da en güzel özelliklerinden bir tanesi galiba yine işte orada o sevgi akışını e, sağlamak.
A- aynen.
Yani sizin orada yüreğinizle, kıymetli yönetmenimiz İpek'in de buradaki akışıyla.
Çok. Ama inanın on, onlar da o kadar o kadar tatlı insanlar ki.
Evet.
Yani sizle e, hani buradan belki baktığınız zaman yani zor şimdi nereden gideceksin de onunla buluşacaksın da nasıl olacak da ne konuşacaksın da falan gibi bir sürü soru işareti gelebilir insanların aklına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama inanın öyle değil. E, o yüzden diyorum müzik harika bir köprü.
Kesin.
Beraber bir şey yapmaya başladığınız zaman bakıyorum her, herkes insanın da suratı gülmeye başlıyor güzel bir şey ortaya çıkınca.
Hı hı. Evet.
Bundan alınan e, haz hakikaten e, tartışılacak bir şey değil.
Hı hı.
E, iyi ki e, bu işlerle uğraşıyor, uğraşıyormuşuz.
Evet.
İyi ki böyle bir şeye yeteneğimiz varmış. Bir de tabii e, iyi ki e, lisan öğrenmişim.
Hı.
E, çünkü e, bu insanlarla muhabbet etmek için e, İngilizce de yeter. Ama bir lisan daha olunca Fransız'da Allah'tan, evet, e, oradan da bir, bir avantajım oldu tabii.
Ama Fransızcayı da tabii ki de lisede okuduğunuzdan dolayı oradan da bir avantajınız var. Evet.
E, çok e, hoş, e, güzel sohbetlerimiz oluyor sanatçı dostlarımızla beraber.
Hı hı.
Ve de
Ama diliniz olmasaydı da o sanat, yani oradaki o müzik nameleri de bir akış, tek bir duyguda bir araya getirme yaşatıyor insana.
o zaten özel bir bölüm. Aynen öyle.
Yani sonuçta Türkçeyi bilmiyorlar, sizin söylediğiniz sözleri bilmiyorlar veya siz o sanatçının sözlerini bilmiyorsunuz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama aynı frekansta bir akıştasınız.
Tabii.
İnsanoğlunun üçte ikisi sudan oluşuyor. Şimdi yıllar boyunca ben şey, yurt dışına gidip de bu Ebru'yla yaptığım terapilerde şunu fark ettim ve kendi öğrencilerimle yetiştirdiğim. E, Ebru sudan oluşuyor. Sudaki havalar frekanslardan etkilendiğini e, görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani sizin kötü bir düşünceniz orada e, suyu etkiliyor, güzel şeyler çıkmıyor.
Etki-
Dolayısıyla hayatın her noktası, her şey aslında bir frekanstan etkili.
Çok doğru.
Yani siz de içinizde negatif bir düşünceniz olduğu zaman insanoğlunun üçte ikisi sudan oluşuyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Negatif yöne doğru gidebiliyor. İşte bir müzik nameleri de frekanslardan oluşuyor.
Çok doğru. Çok çok önemli. Ayrı zamanda e, bu arada teknik olarak da ilave yapayım sizin söylediğinize.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kötü bir frekans müziği hemen bozuyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu, bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani işte
Biraz açalım mı o, o konuyu yani?
e, e, teknik olarak söylersem e, önümüzde de koskoca mikser var şu anda.
Evet. Evet.
E şimdi bunun bir kanalında bas, bir kanalında davul, işte bir kanalında bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
E, bir, bir kanalından tuhaf bir frekans geliyor farz edin. Bütün öbür şeylerin, seslerin üzerini kapatıyor. Bozma
Hı hı.
diye bir şey. Mutlaka onu öldürmelisiniz.
Hı hı.
Yoksa klariteyi, o, o parlaklığı, o, o sadeliği, o güzelliği el, elde etmeniz e, zor oluyor.
Evet.
Şimdi bu teknik olarak böyle. E bir de işin içine ruhsal olarak girerseniz, kötü frekans dediğiniz, inanın e, birisinin kötü bir şey düşünüyor olması veyahut da e, ruh hali olarak oraya geldiğinde o işi yapmak için gerekli e, sevgiyi ve gerekli e, şeyi e, temizliği taşımıyorsa ruhu, inanın bir şeyler olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neyin olmadığını da bilemiyorsunuz ama bir şey olmuyor.
Hı hı.
Ne zaman ki herkesin e, ruhu birleşiyor ve suratı gülmeye başlıyor, aynı şeyi hissetmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Daha evvel hiç bilmediğiniz bir güzellik yaşamaya başlıyorsunuz çalarken, söylerken.
Hı hı. Evet. Evet.
Eminim sizde de öyledir.
Kesinlikle. Yani dolayısıyla insan şeyi fark ediyor. Yani güzellikleri üzerinde durunca, güzellikleri görünce güzelliklere yol açıyor.
Doğru.
Bir su akışında gidiyorsunuz. Yani hayat felsefem de o benim zaten.
Doğru.
Bir akışta bırakıyorum kendimi ve güzellikler çok şükür.
Doğru.
Ee, sizler de öyle. Yani Ee, sizin hangi programınızı izlediysem bu, bu bunca senedir nereye gittiyseniz yani hep güler yüzlülüğünüzle, hep beyefendiliğinizle,
<laughs> Ben biraz evet biraz güler yüzlüyümdür. Doğru söylüyorsun.
yani bu, bu çok güzel bir şekilde.
Tek asık surat sevmem.
Yani, e, yeni nesiller sizlerden ders almak istiyor, sizlerden eğitim almak istiyor. İşte sizin burada şimdi bahsettiğiniz gibi burada verdiğiniz derslerden olsun. Yeni nesilde nasıl bir şey görüyorsunuz veya neler tavsiye etmek istersiniz?
Ee, şimdi yeni neslin içinde gerçekten çok kabiliyetli gençler de var.
Hı hı.
Fakat e, işi çok basite alıp e, amaç ve e, ulaşmak istedikleri hedef konusunda bence yanlış yap, yaptıkları çok e, şey var. E,
Hı hı.
çok durumlarla karşı karşıya kalıyorlar. Mesela yaptığı bir işi ne kadar sevip sevmediği soru işareti.
Hı hı.
Sırf ona şey gözüyle bakıyor. Buradan ben parayı kazanayım götüreyim.
Evet.
Şimdi bakın inanın böyle düşününce olmuyor işler.
Hı hı.
Çünkü siz eğer yaptığınız işi gerçekten çok sevmiyorsanız, buna emek harcamıyorsanız, diyelim ki müzik yapıyorsunuz, bestecisiniz.
Hı hı.
Ee, hiçbir şey öğrenmemişsiniz müzik konusunda. Ne armoni biliyorsunuz, ne e, notadan haberiniz var.
Hı hı.
Olabilir, Allah süper bir yetenek vermiştir.
Hı hı.
Ama orada işte tek önemli olan hep dediğiniz sevgiye geliyor.
Kesin.
Sevgiyi de neyi getiriyor?
Hı hı.
Sevdiğiniz için çalışıyorsunuz.
Kesinlikle.
Sevdiği için emek veriyorsunuz. Üşenmiyorsunuz. beş saat gitar çalıyorsunuz.
Hı hı.
Çalamadığınız bir şeyi en son çalabilebilmek için, o hale gelebilmek için.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu e, sevmeden yapılabilecek bir şey mi?
Evet, işte onun için aşk illaki aşk diyoruz.
Öyle.
Onun için şarkınızdaki gibi aşk olsun diye.
Aynen aşk. <laughs> Evet evet.
<laughs> Yeni kitap çalışmanızın girişimlerini duydum, sinyallerini aldım.
E, doğru. Bak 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 bak.
<laughs>
Kimseye söylememiştim. Nereden duydunuz? Hayret bir şey. İpek söylemiştir, Allah bilir.
Ee, yani kuşlar mı uçurdu yoksa güzel bir araştırma mı yaptım?
<laughs>
Yani sizin şimdi bunca birikiminiz, bunca notalı şarkılarınız hepsi bir kitaba, yeni nesile tanıtılmak üzere, bunlar akademilerde okutulmak üzere, gelecek kuşaklara.
Valla e, yaklaşık yirmi beş şarkıyı bitirdim.
Hı hı. Evet.
E, zannediyorum bir on on beş tane daha yazıyorum. Onları da bitirince e, belki çift e, kitap olarak, double kitap olarak çıkabilir.
Öyle mi? Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok kalın olunca bir yere konulup açılması zor oluyor.
Evet.
O yüzden biraz daha ince, yani piyanonun üstüne açılabilecek halde yapmak e, daha doğru olur diye düşündüm.
Hı hı. Çok güzel. Evet.
İnşallah bunu gerçekleştirebiliriz. Onun dışında da e, esasında bir kitap projem daha var.
Hı hı.
O da e, annemin babamın e, tanışmasından bugüne kadar geç, bütün yaşadığım hayatı yeni baş, yazmak istiyorum. Bütün geçirdiklerim şeyleri yazmak istiyorum.
Hmm. Notlar tuttunuz herhalde, onun için hazırlıklar başlandı.
<laughs> Ufak ufak biriktiriyorum şimdi.
Çok güzel. İnşallah yakın zamanda görmek nasip olur.
<laughs>
Tabii ki sizin şimdi üçlü olaraktan üçünüzün de bir müzesini görmeyi ben çok isterim.
Biliyorsunuzdur buradaki e, açılan Madame Tussauds Müzesi'nde üçümüzün de e, balmumu heykelleri var.
Balmumu heykeliniz.
E, Aslında yaşayan e, sanatçılar olarak büyük bir onur tabii bu.
Evet.
Müthiş bir şey. E, ki gittik e, <laughs> üçümüz de onların yanına, yanlarına geçerek poz verdik biz de. <laughs> Canlı olarak bir kısmı.
Evet ama benim gönlümde yatan aslan o değil. Benim gönlümde yatan üçünüze ait güzel bir müze. Yani bu müzede ne yer alacaksınız? Bütün biletleriniz, müze biletleriniz, işte şey konser biletleriniz, e, plaklarınız, seyahat, çekim esnasındaki şimdi televizyon programınız olsun.
Doğru, doğru. Doğru. İnşallah dediğinizi bir gün gerçekleştirme şansımız olur. Vallahi bilmiyorum. Çok e, hoş bir şey olur.
Evet, buradan güzel bir yetkililere duyuralım.
E, mümkün olduğu kadar elimizde e, biriktirdiğimiz bugüne kadar e, bir şeyler var.
Hı hı.
Ben özellikle bin dokuz yüz altmış altıdan itibaren e, bütün bizimle ilgili her türlü yazıyı, belgeyi, fotoğrafı, müziği, kayıtları hepsini sakladım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Yani bu müzik tarihi açısından çok önemli.
Hepsi, evet ben yani ama her şeyi sakladım.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen altı yılında dün akşam, daha evvelsi akşam pardon, e, hem İzmir'de hem Denizli'de e, ki konserlerimizin bantlarını buldum. Onları da saklamışım.
Hmm. Hı hı.
O tarihte yaptığımız konserler. Öğleden sonra saat on dörtte bir tane yapmışız.
Hı hı.
Akşam on sekizde bir tane daha yapmışız. Bir günde iki konser yapmışız.
Hmm.
Ertesi gün Denizli'ye geçmişiz. Gene iki konser orada yapmışız. Sonra oradan Antalya'ya geçmişiz. İki gün ve onları, bantları bulunca çok sevindim. Çünkü e, dinledim, çok da kalite, çok da güzel kaydedilmiş dedim, inanamadım. Dedim ki ya bunlar altın.
Evet, evet.
Yani
Yani sahne arkası sizin çekimleriniz de vardır mutlaka. Onlar bile çok güzel bir klip olur.
e, işte bir tane bir, bir, e, Gain Media e, bizle ilgili biliyorsunuz e, çok güzel bir dokümanter yayınladı.
Bir Hı hı. Hı hı.
Sahne arkası diye.
Evet.
İşte beş altı dizi e, e, topla, toplam olarak zannediyorum e, yaptılar. Yani altı tane daha yapılabilir aslında.
Ay, çok güzel. Peki akademi olarak da güzel bir akademi için, bir müzik akademisi için bir e, niyetleriniz, bir çalışmalarınız var.
Ya öyle bir çalışmam vardı. Çok emek verdik hem de.
Evet, orada e, fikriniz neydi?
Siz, siz onu nereden bildiniz biliyorsunuz? Hayret bir şey. Yani bir iyi araştırmışsınız, bravo. Ee, ben çok istedim. Ee, güzel bir e, akademi olsun, müzik akademisi ama e, Berklee gibi, işte Juilliard School gibi Amerika'da hakikaten e, şeyi olan, e, önceliği olan, aa, o akademi mi?
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka oraya gitmek lazım dedirten.
Evet.
E, böyle bir şey hayal ettim.
Hı hı.
E, bayağı da bir e, Türkiye'nin en iyi müzisyenleri, en iyi hocalarıyla bir araya gelip e, çalışmalar yaptık.
Devlete bağlı bir şey mi düşünüyordunuz?
Tabii tabii üniversitenin e, birinde akademi olarak e, bir bölüm açılsın istemiştim.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, evvela Yeditepe Üniversitesi ile böyle bir şey e, gerçekleştirdik. Sonra Göz Hastanesi açınca e, maalesef e, akademiyi, aç, müzik akademisini açamadılar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir iki, bir iki üniversiteyle daha böyle bir girişimlerimiz oldu. E, biraz işe şey gözüyle bakılıyor. E, ne kadar getirecek?
E, yani e, para kazanmasa olmuyor.
Hı hı.
Mutlaka kendini kurtarması lazım. Yoksa takdirde e, büyük bir e, meblağ içeri gir, girme durumu oluyor diye biraz çekinerek bakıyorlar o işe.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Halbuki bir iki senede kendini kurtarabilecek bir e, rentabilitesi var.
Hı hı. Evet.
E, İnşallah gene olur.
İnşallah, inşallah.
Ben çok istiyorum. E, yani e, şey yabancı e, dünyanın en önemli müzisyenleri gelsin, workshoplar yapsın.
Evet. Mesela Peter Gabriel olsun, Boney M, onlarla beraber çalışmalarınız hep oldu.
E, Peter Gabriel olur, evet. E, George Benson, George Benson mesela, e, gitarcı George Benson zaten böyle şeylere çok açık.
Evet. Hı hı.
Çok e, mantıklı fiyatlara gelip bir hafta kalıp burada workshoplara falan katılabilecek imkanlar vardı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ama maalesef gerçekleştiremedik. İnşallah bundan sonra biz gerçekleştiremezsek muhakkak Türkiye'de birileri gerçekleştirir.
Evet, inşallah, inşallah ama siz bu niyetinize devam edin bence.
<laughs>
Çünkü bizim için çok çok kıymetli sizin bütün yaptığınız faaliyetler ve önderlikleriniz.
Valla işte elimden geleni yapmaya çalışıyorum hala.
Yani dile kolay üç nesli gönlünü fethetmiş bir grupsunuz.
Ya ne esasında biraz şaşırtıcı.
Yani bu böyle bir...
Nasıl başardık biz de bilmiyoruz.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle, kesinlikle. Peki son olarak neler aktarmak istersiniz? Yeni nesil için olsun, sevgili dinleyicilerimiz için.
E, Valla benim yeni nesil için aktarmak istediğim birkaç tane şey var, hakikaten onları söyleyeyim.
Hı hı.
Bir, e, eğitim.
Hı hı.
Eğitimlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü e, bence eğitim önce aileden başlar.
Hı hı.
E, daha sonra e, okul e, devreye giriyor. Ama bütün bunlar ne olursa olsun, eğer siz kendiniz kendinizi geliştirmek istemezseniz yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Yani öğrendiğiniz buradan girer, buradan çıkar.
Hı hı.
E, dolayısıyla ne iste, ne yapma olmak istediğinizi, ne yapmak istediğinizi iyi tespit etmeniz lazım.
Hı hı.
Bunun için de çaba göstermeniz lazım, sabretmeniz lazım. Ee, eğer bunu yaparsanız inanın e, amacınıza, hedefinize ulaşırsınız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Gençler için söyleyeceğim birinci şey bu. E, ikinci şey, lütfen sevgili gençler, vurdum duymaz olmayın.
Hı hı.
Mutlaka endişeniz olsun. Mutlaka bir e, arzunuz, bir ümidiniz, bir amacınız olsun. Bu sadece eğitimsel olarak da söylemiyorum.
Hı hı.
İnsan vasfı taşıma açısından söylüyorum.
Hı hı.
Yani benim için e, vicdan çok önemli bir şey. Ee, insan ilişkileri açısından, e, davranış şekilleri açısından hep kendilerine dikkat etmeleri lazım.
Hı hı.
Ve mutlaka benim babam öyle derdi. Bir lisan bir insan, iki lisan iki insan.
Hı hı.
Mutlaka bir lisan öğrenmeli. Eğer uluslararası e, bir iş, bir iş ilişkiniz varsa veyahut da e, dünya çapında bir e, e, hareket etme isteğiniz varsa lisan bilmek zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
E, en az bir tane.
Evet.
Mutlaka bunu öğrenin. E, müspet ilimlere de biraz dikkat edin. E, matematiğe biraz daha önem verin. Çünkü e, pek önemsenmiyor ama matematik hayatın kendisidir aslında.
Kesinlikle.
Bir...
Yani kurgu onun üzerine kurulmuş.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yani şimdilik bu kadarla yetineyim.
Evet, son olarak şunu da merak ediyorum. E, farklı üstadlardan, farklı branşlardan eğitim almak ki ben bunu kendim için çok faydalı gördüm.
Çok. Çok önemli.
E, o konuda e, y- almak, vermek istediğiniz mesaj var mı?
Bravo. Ee, işi iyi bilenler, bakın bizim ülke olarak bana sorarsanız eksik kaldığımız bir yer kolektif çalışma.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizde paylaşmak ama bilen insanların birbiriyle bir araya gelebilmesi.
Paylaşmak. Hı hı.
Yani çünkü bizde şöyle bir şey vardır. Herkes her şeyi bilir ya. Biz boşu boşuna sen neymişsin be abi diye bir şarkı yazmadık.
<chuckles> Ay, çok güzel.
Her şeyi de bilme.
<chuckles> Evet.
Yani biliyorsunuz bizde e, seyirci aynı zamanda antrenördür yani.
Hı hı.
Böyle mi takım çalıştırılır? Futbolcuya böyle mi orta yapılır? Her şey, herkes her şeyi bilir.
Evet.
Yani <laughs> o yüzden böyle e, şarkı yaptık.
Hı hı.
E, ben de diyorum ki illa hepsini bilmek zorunda değilsin.
Hı hı.
Kendi işini bil ve kolektif çalışmayı değerini e, önemseyerek diğer işleri iyi bilen insanlarla bir araya gelip güzel bir amaç uğruna çalışın.
Hı hı. Evet, evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Çok güzel. Çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
En başta kişisel olarak, sonra televizyon olarak, sonra bütün toplumumuz olarak, e, yaptığınız bunca güzellikler yüzünden gerçekten de çok kıymetlisiniz, çok örneksiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Rica ederim.
E, çok çok teşekkür ederim. Hep böyle sağlıkla, huzurla, mutlulukla, sevgiyle, aşkla kalın inşallah.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili konuklarımız, çok kıymetli üstadımızla beraber çok keyifli bir sohbet oldu. Haftaya yeniden başka bir programda kıymetli konuğumuzla buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Aşkla kalın.